Ama üzülerek söylüyorum. Bu adamlar Fenerbahçe'yi yakasına yapışmış durumda. Bırakmayacaklar abi. Bence burayı ticarethaneye döndürdüler. Olay Fenerbahçe'nin kazanması, şampiyonluğu falan değil. Zaten açıklamaları o değil. Adamlar şampiyonluk bizim umurumuzda değil diyor. Biz ikinci, üçüncü oluruz diyor. İstikrara devam edeceğiz diyor. Şimdi senin kongre konuşmasında başkanın diyor ki istikrarı bırakmayacağız diyor. Oğlum neyin istikrarı? Lan neyin istikrarı? Ya ne yani 8 sene şampiyon olamadık. 5. yılda ne yapacaksın abi? Kaç yıldız daha taktıracaksın? Adamın formasında yer yok kalmadı lan. Lan Galatasaray'ın formasında yıldız koyacak yer kalmadı. Adam amblemi döndürecek bir tur. Ne yapacaksın? Ambleme tur mu döndüreceksin? Ne istikrarı oğlum? İstikrar ne demek lan? Ya sen geçen sene İsmail Kartal 99 puan toplamış kadroya Mourinho alıyorsun. Tarihin en iyi kadrosunu kurdum diyorsun. Daha kötü bitiriyorsun. İstikrara devam edecek diyorsun. Buna nasıl inanıyorsunuz? Bunu nasıl destekliyorsunuz? Nasıl kongre üyeliği bu? Nasıl Fenerbahçe üyesisiniz siz? Siz nasıl Fenerbahçe'yi 20 sene 30 sene kongre üyeliği yaptınız? Bu böyle mi öğrettiler size Fenerbahçe'yi? Böyle mi Fenerbahçe'yi siz savundunuz? Böyle mi Fenerbahçeli oldunuz? Nasıl bir şey bu? Ne Ali Koç abi, ismi de geçin. İsim önemli değil burada. Bu ne? Hisseler satılıyor. Bir bildiği var diyorlar. Ya Süper Kupayı U19'a çıkardı bu adam. Süper Kupayı Galatasaray'a hediye etti. Bu sürekli küsen eden, ligden çeken bilmem ne yapan küstü gitti. Biz de dedik ki ligden çekeceksen, geçen sene hakem hataları şuna çekeceksen çek artık o zaman dedik yani. Çek. Ben de dedim çek. Ya bir karar ver. Çekecektim, onlar izin verme. Ya sen kulüp başkanısın kardeşim. Ne oylaması, ne yönetimi. Çekiyorum kardeşim diyeceksin sen. Aziz Yıldırım oylama mı yapıyordu? Vuruyordu masaya, kararını veriyordu. Herkes de arkasında duruyordu. Sen de kendi kararını geçiremiyorsun kendi yönetimine. Sen nasıl bir şey yapacaksın yani? Kadın futbolu gündemi yaptılar ya. Kadın futbolu. Fenerbahçe'nin her şeyi bitti. Kadın futbolunda haksızlığa uğruyormuşuz biz. Orada da puan kaybettiler bugün. Çıldırırsın ya. Bunların bir tane kazandığı savaş yok. Ya Allah aşkına Aziz Başkan, Aziz Baba. Yani ne olması gerekiyor ya? Tamam kırgınsın.
Da yani ne yapalım, ne yapalım ya? Kapatalım abi o zaman. Kapat o zaman, bırak Aziz Başkan. Şöyle bırakalım abi. Konuşmayalım Fenerbahçe'yi. Ben sadece Galatasaray, Beşiktaş, Süper Lig konuşayım. Konuşmayayım abi o zaman. Bırakalım ya. Bırakalım. Bıraktıysak, Fenerbahçeliğimizi bıraktıysak ben neyin savaşını veriyorum burada tek başıma ya? Vurulmuşum. Benim de iki çocuğum var ya. Adamlar 3 el ateş etmiş bana ya. Fenerbahçe futbolcusuna. Senin kulüp başkanın, kulüp yöneticin hastaneye gelemedi lan. He? Ali Koç savunuyorsunuz bana. Adam orada Eda Erdem'in Ataşehir'de park açılışına gitti. Yanda 2 metre yanda hastanede ben duruyorum ya. Bu adamı mı destekliyorsunuz ya? Bu adamda ne vefa var ne Fenerbahçelik var. Fenerbahçeli değil bu adam kardeşim. Bırakın gidin kardeşim. Yazık günah ya. Bu adamı destekliyorsunuz. Ne destekleyeceğim kardeşim bu adamı? Bu adamı destekleyen kim varsa Fenerbahçe hainidir ya. Bitmiştir kardeşim. Bitmiştir abi. Nasıl diyorsanız o şekilde kendiniz bilirsiniz. Ama bu olmaz abi. Beşiktaş'ın kadrosuna bakın abi, çıldıracağım ya. Ya sayacağım ya, çıldıracağım ya. Ya bak, Mert Günok kalede. Paulista Masuaku stoper oynuyor. Emrecan Terzi Svensson. Ahmetoviç bugün sahada yok. Chamberlain sahada yok. Mustafa Hekimoğlu sahada yok. Rashica sahada yok. Adamlarda bir tek Gedson var. Rafa Silva sahada ama o da yok. Yani olumlu hata yok. Galatasaray maçı gibi oynayamadı. Bir tek Gedson bir penaltı kaçırdı, bir gol attı. Şu takıma sen nasıl yenildin kardeşim tarihin en iyi kadrosundan? Öyle bir kadro kuracağım ki size şampiyonluk sözü vermeyeceğim dediğin kendi evinde bu takıma nasıl yenildin? Ya ben şampiyonluğu geçtim. Onur gurur mücadelesi artık. Hani şampiyon olamazsın. Hani Beşiktaş şampiyon olabilir mi? Olamaz değil mi? Ama ne yaptı biliyor musun? Gitti Galatasaray kendi evinde ezdi ya. Futbol dersi verdi. Dedi ki bizim bir davamız var. Biz şampiyon olamadık. Camiamızı üzüyoruz. Taraftarımızı üzüyoruz. Ama bizim onur gururumuz var. Beşiktaş namağlup tek takım dedi. Geçit vermedi Beşiktaş şeye, Galatasaray'a. Hani herkesin bu hayatta bir davası var ya. Ben de diyorum ki bu Fenerbahçe'nin, bugünkü Fenerbahçe'nin yönetimiyle, hocasıyla ve takımıyla, futbolcularıyla hepsine söylüyorum. Bugünkü maçtaki davası neydi abi? Bana anlatın. Ben de emekli olayım artık ya, bırakayım. Vallahi ben yoruldum. 2-3 sene falan, kaç sene yaptım ya, 3-4 sene. İstemiyorum artık ya, ben de emekli olmak istiyorum. Ya vallahi çocuklarımla rahat bir hayat yaşayacağım. Ne yapıyorlarsa da yapsınlar baba ya. Ben neyin mücadelesini veriyorum burada ya?
Kızmıyorum ya. Kızmıyorum. Yedirmeyin başkanınızı ya. Ben böyle bir şey hayatımda duymadım ya. Galatasaraylılar stada Ali Koç ve Acun Ilıcalı formasında geliyor ya. Ulan insanın kanı bir yerde donar ya, bir şey olur ya. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Ben böyle rezillik, kepazelik görmedim ya. Hull City'yi Premier Lig'e çıkartacağım diye hayal satan adam son saniye ligde kaldı diye seviniyor bir de utanmadan ya. Bu adam senin futbol aklın ya. Bunlar Levent'teki ofiste sokaktaki adamlarla futbol konuşuyor ya. Bunlar orada Survivor ekibiyle masada futbol konuşuyor. Fenerbahçe'yi bunlar yönlendiriyor ya. Ne zaman uyanacaksınız abi? Ne zaman duracaksınız? Çıkmış bir de utanmadan Fenerbahçe'nin efsane 20 sene bu Fenerbahçe için hapis yapmış Aziz Yıldırım'a laf söylüyor bu adam bir de utanmadan arlanmadan. Niye biliyor musunuz? Ali Koç'u kullanıp kendi başkan olacak diye. Ama işte Allah vermiyor abi. Allah kötü insana, kötü kalpli insana bir yerde dur diyor. Geçit vermiyor. Ali Koç ne yapsın diyorlar. Abi Ali Koç'un yapacağı bir şey yok. Ali Koç alacak bavulunu toplayıp gidecek. Mourinho'da da olmadı. Tarihin en iyi kadrosu sözde onunla da olmadı. Lan neresi tarihin en iyi kadrosu? Beni konuşturtmayın şimdiki ya. Ne tarihin en iyi kadrosu oğlum? Roberto Carlos'lar, Prime Anelka'lar, Hooijdonk'lar, Alex'ler oynadı bu takımda. Manyak mısınız? Appiah'lar oynadı. Volkan Demirel'in Kadıköy'de derbi kaybetmişliği yok ya. Ne anlatıyorsunuz siz abi? Kulüp nereden nereye geldi ya? Trabzon şampiyonluğu gördü. Galatasaray 20 sene kazanamıyordu. Burası bizim evimiz demeye başladılar ya. Ne anlatıyorsunuz abi? Ne istikrarı? Bitti abi bu iş. Bitti, bitirdiler. Şampiyonluğu falan demiyorum abi. Bitirdiler. Fenerbahçe'yi bitirdiler. Ne olacak biliyor musun? Transfer haberleri zaten girdi alttan. Transfer konuşuyorlar. Ya bunlar utanmadan bir dahaki senenin transferini konuşuyorlar. Böyle bir şey görmedim ben ya. Böyle bir şey görmedim.